E, merhaba arkadaşlar. Bugün Haberci Şahin benim ve size haberlerimi anlatacağım. Evet arkadaşlar. E, şimdi size kelebeğin yaşam döngüsünü anlatacağım. İlk önce, ilk önce yumurta, sonra tırtıl, sonra koza ve kelebek oluyor. Ve burada sağlıklı düzenli yemek ya da sağlıklı beslenmemizi brokoli, tavuk, karpuz gibi şeyler yemeliyiz. Ve salyangozların da yaşamın hayata ihtiyaçları var. Bunlar ölünce gübre oluyorlar ve biz onlara basmamalıyız. Dikkat etmeliyiz. Ve burada bir tane arkadaşlarımıza yardım etmek için buradaki yapbozu birlikte yardımlaşarak yapmalıyız. Arkadaşlar burada e, koronavirüsten bir buçuk metre e, sosyal mesafemizi korumalıyız ve burada da, da küresel ısınmaya çok dikkat etmeliyiz. Ağaçları kesmeye, dumanları azaltmaya, denizlere çöp atmamaya çok dikkat etmeliyiz. Arkadaşlar haberlerimi dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.